Akdeniz Yatırım Holding var.
Akdeniz Yatırım Holding.
Evet.
Yan kağıt, yani burada biraz daha duyumlarla hareket ettiğimiz kağıtlar arasında.
Hı hı.
Şöyle hemen çok takip etmediğim için şöyle hemen şöyle bir sermayesine bakayım. 248, yani şurada daha önceki yayınlarda da demiştim her zaman. Yani bir elimizde bir para varsa enflasyon üzerindeki gibi bir getiri özellikle şirketlerde beklememiz lazım bu arada. Kendi bireysel yatırım hesaplarımızda değil, şirketlerde enflasyon üzerinde karlılık ararız. Şu anda o karlılığın altında. Burada neye bakmam lazım? FK bu arada normalle ucuzun arasında bir yerde, defter değeri de fena değilmiş bu arada. Orası güzel. Şimdi buranın da satışları iyiyse o zaman ümitli olacağım. Biraz daha satışları biraz kötü. Demek ki bu karlılığına ilerleyen zamanlarda belki yansımama gibi durumu olabilir. Biraz daha bilançoya detaylı bakmamız lazım son çeyrekle alakalı. Dibini oluşturmuş mu? Burası eğer ikili dip olarak kabul edersek 2.55'in üzerinde kalması lazım. Şimdi kendi indikatörümü de ekleyeyim hemen şöyle.
Hı hı.
Şöyle biraz daha orta vadeli bakalım. Aynen. Şimdi buralar dipse şuradan şu dalgayı biraz daha yayarak yapacaktır. Yani bunu hemen şu tepkiyi şu zamanda görme ihtimalimiz var. Yani şu hızda hemen anında değildir yani o. Çünkü bu denli bir düşüşte bunun bir zamanlaması, düşüşler bu arada hepimizin bildiği gibi maalesef ki çok hızlı oluyor. Yükselişler yavaş yavaş oluyor. Burada da o yüzden yükselişler yavaş yavaş olacağı için ilk başta şu seviyeye bakmamız lazım. 3.12'nin üzerinde kalıyor mu kalmıyor mu? 3.12'nin üzerinde kalıyorsa ben ilerleyen zamanlarda ilk başta 3.60 ve daha sonrasında 4.20'yi beklerim. Oralarda biraz daha konsolide de olurdum sonrasında da.